Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimle Mahmut Usta oynuyoruz. Uzaylılarla bir level. Komşunuzun planlarını yok edin. Ne planı var? Komşu, senin ne planın var? Ha,
Şu an dedeyi yapacağız.
Dedeyi yapacağız. Çok uzatıyor bu.
10 dakika. Hemen de geçiyor.
Oyun çok uzatıyor.
Niye? Biz bir süre geçmiştik ya.
Evde Peter'da yap.
Bas bas.
Başka bir sersemlendi diyor.
Peter.
Sersemlendi dedi.
Ne?
Mahmut Usta.
O ne?
Mahmut Usta.
Ne oldu?
Bu.
Ne oldu ona?
Sersemlendi.
Niye?
Dondu yani. Ondan sonra gelip bizi yakalayacak. Duraksadı.
Peter'da şu anki bir haline bak diğerine.
Elinde kürekli. Hedef başarıyla değiştirildi. Mary'ninkini de değiştirdik. Evde Baykao'ya gitmemiz gerek.
Michael son mu?
Sanırım internet biraz yavaşladı. İnşallah sondur. Arkadaşlar şimdi buna geçtik. Basıyoruz. Bas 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 sürekli. Evet. Evet, bunu da değiştirdik.
Hedef başarıyla geçiyor.
Değiştirildi. Başka yere gitmeliyim. Şimdi uzaylılar sanırım onları alacaktı. İlerle.
Şu an 3. bölümdeyiz.
Üçüncü değil. İkinci seviye.
Ha evet.
Arkadaşlar şimdi bir bölüm yaptık. Bir bölümden sonra bu videodan bu kadardı. Videolar bayağı uzadı. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.